Selamun aleyküm dostlarım. Yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda ben bütün hesaplarımda mini birlik etkinliğini tamamladım. Altınlarım, iksirlerim, bildiğiniz ganimetler duruyor. Madalyaları biriktirdim, almadım. Madalyalar duruyor. Hesaplarda şöyle boşta olan inşaatçılar varsa ganimeti falan alacağız. Yükseltmeler yapacağız. Madalyaları sizlerle birlikte harcayacağım. Unutmadan da dostlarım videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Şöyle 1000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Şu anlık olarak bu arada 920 abonedeyiz. 1000 aboneye çok az abone kaldı. Şöyle abone ol butonuna tıklarsanız, abone olursanız çok tatlı, çok güzel olur. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Zaman kaybetmek istemiyorum. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Şimdi ana hesabımdan başlayacağım. Açayım şurayı. Şöyle al dedim. Millet bildiğiniz üzere burada ben mini birlik etkinliğinde madalya almıştım. Daha doğrusu etkinlik bileti almıştım. Madalya değil. Madalya almıştım ve bildiğiniz şurayı komple aldık. Ama biraz yüreğim ağrıyor. Neden ağrıyor? Şimdi göstereceğim. Burada bizim iksir rünü var. Altın rünü var. Ve bizim burada yok, bir dakika, iksir rünü şurada, altın rünü şurada, kara iksir rünü şurada. Neden bileceksiniz şimdi yüreğim neden ağrıyor. Şöyle göstereyim. Altın iksir, kara iksir rünüm var. Yani bildiğiniz şunları 50 taşa çevireceğiz. Neden 50 taşa çevireceğiz? Çünkü daha doğrusu rünlerim var. Bu arada mecbur kalarak çeviriyorum. Ha, şunu da söylemeyi lütfen ihmal etmeyeyim. Aklınızda bulunsun. Şimdi Belediye binası 16 hesabımda görüyorsunuz bu hesabı. Belediye binası 17'ye geç diyenler var. Neyi bekliyorsun? Artık 17'ye geç diyenler var. Hesap max 17'ye geç diyenler var. Tamamdır millet. Şunu bir söyleyeyim dostlar. Yani benim baştan söyleyeyim, yani bu ana hesabım hiçbir zaman max olmadı. Bildiğiniz gibi bir şeyler kaldı. Geçtim belediye binası mesela sallıyorum 12'ye geçtim. Bir şeyler kaldı yine 12'de yükseltilmeyen 13'e geçtim. Yine bir şeyler kaldı 14'e geçtim. Yine bir şeyler kaldı 15'e geçtim. Yine bir şeyler kaldı yine 16'ya geçtim. Ama artık bunu istemiyorum. Max bir hesapta oynamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Minyon Prens'i şöyle göstereyim. Nerede Minyon Prens? Göremiyorum. Tamam, Minyon Prens'i görüyorsunuz şu an ekranda. Minyon Prens'i yükseltmeyeceğim. Bir burada Minyon Prens kalacak. Bir de belediye binası kalacak. Ondan başka bütün her şeyi burada yükselteceğim. Yani bildiğiniz max bir hesapta oynamak istiyorum. Şu da aklınızda bulunsun. Söyleyen arkadaşlar için, soran arkadaşlar için söylemek istedim. Tamamdır. Şöyle bakalım. İsteği dolduralım bu arada şöyle. Bu arada klan arıyorsanız dostlarım şöyle gelebilirsiniz klanıma. Ne kadar şöyle dedim, kendim de fark ettim sonunda. Klan arıyorsanız buyurup gelebilirsiniz. Klan etiketini şöyle ekrandan görüyorsunuz. Yine şöyle dedim bu arada. Olmazsa da kanalın açıklamasında benim oyuncu ID'm var. Klan ID'm var. Oradan klana ulaşabilirsiniz diyorum ve devam ediyoruz. Şöyle 12 yaptım ama arkadaşlık isteği falan atarsınız ID'imden. Oradan sizi klana çekerim. Sorun sıkıntı değil. Tamamdır. Bu arada şunları satalım. İşimize gücümüze başlayalım. Yüreğim cidden ağrıyor. Şunlar biliyor musunuz?
Yani paha biçilmez bir şey şu rünler ama yapacak bir şey yok. Başka bir yerde harcayamam zaten. Çok fazla konuştum bu arada. Videomuz biraz uzun soluklu olabilir. Şimdiden haber vereyim. Çayınız kahveniz varsa alın. Şimdiden afiyet olsun. Zaten yaklaşık akşam 9-10 gibi izlersiniz. Yemeğiniz falan varsa akşam yemeği yiyorsanız şimdiden afiyet olsun diyorum efendim. Tamam, şöyle satalım gitsin ya. Kimi bekliyoruz? Satalım gitsin. Sat gitsin aga, sat sat. Şöyle şunları alayım mı? Dursunlar mı şurada? Al gitsin. Umurumda değil zaten, şu videomdan değerli değil zaten. Öbür hesaplarda halledeceğiz. Sorun sıkıntı değil. Şöyle şunu da sat 50 taşa. Allah bereket versin. Şöyle sat. Şöyle al, sat, sat, sat. Başka bir şey kaldı mı? Şunu da al. Şöyle güzel bir şekilde depolarda doldurmuş olduk. Armağan ediyorum köyüme saldıran oyunculara. Şurayı bitirdik. Etkinlik biletinde bir şey var mı? Bakmak istiyorum. Sat. Zaten kasıyoruz. Sat. Şöyle sat. 5 taşa sat. Sat şunu da. Burada bir şey var mı? Şunu da sat. Allah bereket versin. 3600 taşımız oldu. Kim kaybetmiş ki? Biz bulalım. Geçelim ikinci belediye binası 12 hesabıma Zefinton 7'den bahsediyorum. Şimdi şuraya bir açılsın. Burada bu arada inşaatçı boşta var mı? Hayır. Boşta inşaatçımız yokmuş. Yakın zamanlı var mı? 3 saat 53 dakika var. Bitireyim mi? Bitirmem. 100 taş vermem oraya. Kalsın şimdilik. <clears throat> Tamamdır. Altın bileti öncelikle bakayım. Şurada bir şeyler var mı? Tamam, inşaatçı altını var. Satmayacağım. İnşaatçı iksiri var. Aldım. Şurada yükseltme yapabiliyor mu? Şunu yükseltebiliyor mu? Bilmiyorum. Lanet olsun. Yüzü nereden bulacağım? Saldırı yapmam ya şimdi. Tamam, dursun, saldırı yapmam. Geçelim şuraya. Al al, tamam. Kalan madalya 130. Bir tane saldırı yapalım. Hızlı bir şekilde bamcum zaten bir yıldız alırsak bana okey diye düşünüyorum. Şöyle bakmak istiyorum. Kaç kalmış? Kaç kalmış? Kalan madalya 100. Tamam. Saldırı yapalım şöyle bir tane. Süper yeti bu arada kullanacağım. 40 oradan. Tamam. Bir yıldız alırsak okey. Nerede hava patlatıcılar? Şöyle bakıyorlar. İleri dedim. Belediye binasını alalım. Gerisi boş. Şöyle. Tamam. Şuradan saldıracağım. Şöyle. Balonlar. Zeppelin gitsin. Ardından elektroları sahaya sürdüm. Tamam. Şöyle öfkeyi tepeye çaktım. 1, 2, 3 klonu kullandım. Burayı köpürelim. Hızlı bir şekilde güzel bir yıldız aldık. Garanti olsun diye 2 yıldızı alalım. Dondurma boşuna gitti. Balonu buraya sallayacağım. Şöyle gelsinler. Şuraya bir tane dondurmaya attım. %51. Tamam, 2 yıldızı almış olduk. Geçelim, alalım şuradan da madalyayı sonda harcarız. Şuradan da 550 aldım. Kara iksir. Şimdilik millet yani kara iksir falan bana lazım oluyor. Daha 2 gün 17 saati var. Bakalım herolarda neyimiz var. 3 gün 3 gün.
Yani kara iksiri alayım da ama nasıl söyleyeyim? Şunu kullanabiliyoruz mu? Tamam. Aynı kaynağa dönüştürülemez. Şöyle dönüştürelim mi kara iksiri? Tamam, iksiri kara iksire dönüştürelim. Şöyle dönüştürdüm gitti. Yani bildiğiniz millet kara iksirleri almayacağım. Şimdilik dokunmayacağım kara iksirlere. Neden? Burada hero'ları yükseltiyorum. Kara iksirler şimdilik dursun. İksiri falan alırız ama zaten videonun amacı o. Şöyle iksir altın, kara iksir şöyle sat. Şöyle. Tamam. Şimdi yoruma yazanlar olacak ki neden satıyorsun? Zaten kasıyoruz. Ordunun eğitim süresi falan gitti. 2020'de oynamıyorum oyunu. Ya siz oynamıyorsunuz. Artık 2025 orduyu salıyorsun. Bamcum çıkıyorsun. O kadar kolay, o kadar rahat. Şöyle Meryem'in isteğini unutmadan da doldurayım. O da yazmıştı. Köyümü incelemeye alır mısın? İnşallah bakalım köy incelemeden ne yapıyoruz. Bu arada dün köy inceleme videosu attım. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim millet. Yaklaşık 30 dakikalık yarım saatlik bir köy inceleme videosu oldu. Göz atmanızı tavsiye ederim. Güzel bir video oldu. Şimdi açılsın. Günlük dost kıvamında bir video olacak. Zaten başta söylemiştim. Uzun soluklu da olabilir videomuz. Burada başka neyimiz var? Şöyle al dedim. 940. <clears throat> Keşke Supercell bedava madalya verseydi de şu kutsal geçidi alsaydık hesaplarda. Ama vermiyor işte. Ben araştırma iksirinden yana oynayacağım ya millet. Laboratuvarım zaten geride kalmış. Güç kahraman iksiri zaten yok. Onun için araştırma iksiri daha OP olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, 190, 190'a bir şey alabiliyor mu? 125 al, satarız. Ganimete zaten kara iksir 30, 2 tane de kara iksir al. Allah bereket versin maşallah diyorum. Şöyle geçiyorum öbür hesaba. King 9 belediye binası 13 hesabıma. Bu arada bu hesapları geçireceğim belediye binası 13'e. Ne zaman? Ligler başladığı zaman, yani liglere gireceğiz. Basacağım belediye binası 13'e. Yani bildiğiniz full hero'larla, full şampiyonla falan artık full derken yani güçlendirilmiş şampiyonla, 25 seviye bir şampiyonla, 20 miydi 25 miydi bilmiyorum tam. İşte saldıracağız. Sıkıntı sorun değil ama yakın zamanda belediye binası 11'e geçiş videosu kanalda olacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi harcayalım, ondan sonra işimize gücümüze bakalım. 4 milyon en pahalı 4 milyon mu? Tamam, büyücüyü 4 milyona yükseltmeye aldım. Altınla en pahalı belediye binası. Burada bitmiş ya neredeyse. Tek hero'lar kaldı. Burayı da toparlayacağız. Duvarları falan bitirdim zaten. Altına hücum etkinliği geldiği zaman 800 tamam. Yükselt gitsin. Burayı da maxlamışız. Şöyle şunu kaldır, şunu kaldır. En azından iksirimiz boşa gitmesin. Şunu kaldır. Başka şunu kaldır. Okey, OP güzel. Neredeydik? Şuradaydık. Altın bilette bir şey var mı? Şöyle altınımız var. İksirimiz var. İnşaatçı altını var. Al bunu. Tamam.
Geçelim. Burada yükseltebiliyor mu bir şey? Dikenli topu yükseltiyorum. Ver gelsin agam. Ver ver. Maşallah. Şunu da yükselttik. Başka bir şeye bulaşmayacağım. Şuradan alalım. Şunu al, şunu al. Yine mi? Şöyle bir saldırıya daha burada ihtiyacımız olacaktır. Tamam, bir tane saldırı yapalım. Şöyle gel şuraya. Şuraya saldım. Saldırayım. Düşük bir köy olsun. Oraya saldıracağım bu arada. Bakalım ne oluyor. Saldırayım mı şuraya? Hava püskürtücüler nerede? Biri şurada, biri şurada. Okey. Şöyle bir tane balon, iki tane balon. Zeppelin'i gönderdim. Tepeye öfkeyi çaktım. Şöyle 1, 2. Şuraya da 3. klonu attım. Ortayı köpürdük. Güzel bir şekilde. Maşallah. Gördünüz mü ne iş yaptılar millet? Şöyle bitti zaten köy. Cidden verim alabiliyorsanız iş yapıyor. Düşük belediyelerde çok güzel iş yapıyor diye düşünüyorum. Şöyle şuraya alır mısın? Tamam, alacaktır. Düşük belediyelerde süper. Boşuna attım bu arada. Düşük belediyelerde süper yeti bence çok güzel, çok tatlı işler çıkarıyor. Tamam, belediye binası 14, 15, 16 gibi köylerde iş çıkarmayabilir ama şu anlık belediye binası 11, 12 hesaplarda. Yani düzenin uygunluğu var ona. Düzen uygunsa güzel bir şekilde iş çıkarıyor. Tamam. Ha, dün köy inceleme atmışız. Ondan önce arka planı almışız. Bölüm 4 Bob'u atmışız. Bu ordu tam bir efsane. Tamam, şunu da atmışız. Ondan sonra etkinlik bileti 4 gün önce almışız. Bu arada millet şeyi sevdiğinizi gördüm. Sonunda dikenli topu aldım mesela. 5 gün önce atmışım. 758 görüntülemede şu an. Ondan sonra başka ne atmışım? Mini birlik etkinliği bedava arka plan atmışım. 711. Yani bildiğiniz satın alımları seviyorsunuz galiba. Çalışırım, satın alımları atarım. Dün bu arada, dün değil ondan önceki gün, yani 2 gün önce ilk arka planı satın aldım. O daha 315 görüntülemede. Şuradan bakıyorum. Tamamdır. Şimdi şurayı da alalım. Gel şuraya. Yine kara iksirlere dokunmayacağım. Altın iksir alacağım. Klan kalesi pastası. Ha. Tamam, dursun. Bu da lazım olur. Sat. Sat aga, sat sat. Bitirmişiz hesabı. Ama yan hesapta lanet olsun aldım. Sorun değil. Sorun değil. Kara iksiri yanlışlıkla aldım. Sorun değil. Şöyle 1, 2, 3 tane. Okey. Bir tane buraya. Şöyle 2 tane de şuradan aldım. Karanlık, daha doğrusu altın bilet tarafa. Karanlık taraf neydi? Şunu sat dostum. Şunu sat. Tamam. Başka yapacak bir şey kaldı mı? Bakmak istiyorum Kral Kraliçenin zamanına. Kraliçe 3 gün, Barbar Kral 2 gün. Tamam, büyük koruyucuyu akşam uyumadan önce yükseltmeye alırım. Klan savaşımız ne durumda? Tamam. Sabah başlatmıştım. Klan savaşımız bittiği gibi zaten başlatıyorum. Buyurun gelin klanınız yoksa. Burayı da bitirdik. Burada bir şeyler var mı? Yükseltebiliyor mu? Hayır. Ne yükseltebiliyorum? Depo yükseltebiliyor mu? Okçu kulesi, havai fişekler, top, çift. Bir dakika. Çift top. Ne yapacağız peki altına? Tamam. Yükselt gitsin.
Ne? Ne oldu? Tamam ya, şöyle sonra uğraşırım. Yükseltemiyormuşum. Okey. Şimdi ne yapıyorum? Son hesaba geçiş yapıyorum. Zefinton YT Belediye Binası 11 hesabım. Ama orada toplamayacağım şunları. Neden? Şimdi açıklamasını vereceğim. Millet, bu hesabı açmıştık. Sıfırdan Clash of Clans ve bayağı zamandır. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bir dakika. Bilgisayardan bakayım. Bu arada bilgisayar konusuna da dokunacağım. Merak etmeyiniz. Unutmadan da şunu söyledim. Sıfırdan Clash of Clans. Okey. Ne zaman atmışız en son? Şöyle açılsın. Tamam. En son ne zaman atmışız? Bir dakika. Şöyle bakacağım şuradan. Görünmüyor mu ya? Tamam. Bakamadım şuradan. Bir dakika. Şuradan bakacağım. Şuraya çık koçum. Videolar kısmından bakayım. Şöyle gel şuraya. Gel gel. Yaklaşık bir ay falan vardır diye düşünüyorum. Tamam. Sıfırdan Clash of Clans 3 hafta önce atmışım. Okey. Deli dolu savaşlar ve yükseltmeler. Sıfırdan Clash of Clans. Videonun ismi de buymuş. Şimdi millet, öncelikle bilgisayardan konuşayım, ondan sonra devam ederiz burada. Bildiğiniz üzere artık bilgisayar falan almak istiyordum. Ya yeni bir telefona geçiş yapacaktım ya da yeni bir bilgisayara geçiş yapacaktım. Ama bunların hiçbirisine <laughs> geçiş yapmadım. Benim kuzenden bilgisayarı dızladım. Bildiğiniz gibi şunun bir bilgisayarı vardı. Buradan da benim kuzene selam olsun. Videoları izliyordur zaten. Kanal da vardır. Açıklamalar, yorumlar kısmına kanalını sabitlerim. Güzel bir şekilde ara sıra değişiyor konseptleri ama onun da kanalına göz atabilirsiniz diyorum. Şimdi benim kuzenin bilgisayarı vardı ama bilgisayarı şu bir hediye falan verirsin ve tepe tepe kullan dersiniz ya, al tepe tepe kullan. Bildiğiniz bilgisayarı tepe tepe kullanmış. Ben de bilgisayarı dızladım ondan. İşte ver bana bir şeyler yapayım ama ne yapmış bilgisayara? Bildiğiniz gibi şöyle şunun şarjını bildiğiniz bilgisayarın içinden söküp almış. Şu an bilgisayar nasıl şarj oluyor? Yalnız şarja takıyorum, öyle şarj oluyor. Yani şarj aletini çıkardıktan sonra bilgisayar şarj olmuyor. Kapanıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Başka ne yapmış? Başka ekranına su mu dökmüş, ne yapmış bilmiyorum. Ekranda şöyle sağ alt tarafta biraz beyazlık var ama hallediyoruz. O da çalışıyor. <clears throat> Bilgisayar bu arada HP modelini falan bilmiyorum bu arada bilgisayarın. Çok fazla anlayışım yok bilgisayardan. Ama bildiğiniz üzere çalışıyor yani. Clash of Clans'ı bu arada yükleyemedim. Beta'yı kaldırmıyor. İnşallah <clears throat> yaklaşık <clears throat> şöyle bu bilgisayar eğitimimi falan bitireyim. Zaten bu bilgisayarı eğitim için aldım. Oyun için almadım ya da yayın için almadım kuzenden. Ama benim bilgisayar tamamen dızladım yani bildiğiniz. Çok fazla konuşmayacağım. Video kaç dakika olmuş? Tamam, 15 dakika olmuş. Okey, sorun değil. Zaten uzun bir video. Atalım. <clears throat> Boğazım gidiyor bu arada. Kusura bakmayınız. Yani bildiğiniz bilgisayarı dızladım. Buradan ne yapıyorum? Burada kapak fotoğrafları yapıyorum. Canva benim Canva'm var. Pro'su var yani bildiğiniz. Ömürlük var. Orada kapak fotoğraflarını yapıyorum. Son hangi kapak fotoğraflarını orada yaptım. Son kapak fotoğrafını orada yaptım. Bu taktiklerle hızlıca maxlan köy inceleme bölümü 27. Bunun kapak fotoğrafını orada yaptım. Şu an izlediğiniz Videonun kapak fotoğrafını Canva'da yaptım, bilgisayarda yaptım, notebook'ta yaptım yani. Ve belediye binası geçiş videosunun kapak fotoğrafını da şimdiden orada yaptım ama videosunu çekmedim. Onun da kapak fotoğrafını orada yaptım. Neden orada yaptım? Güzel bir şekilde yapıyorum. Kaliteli bir şekilde yapılıyor. Yani InShot'u biraz saldım. Edit'i falan InShot'ta yapıyorum da. Ama kapak fotoğraflarını yalnız bilgisayardan Canva üzerinden yapıyorum. Eskiden InShot Pro üzerinden yapıyordum. Tamamdır. Şunu da açıklamasını verdim. İnşallah bilgisayarı tamir ettireceğim. Ettireceğim. Nasıl ettireceğim? Anakartını falan baktıracağım. Anakartı güzelse, okeyse, OP ise, yeniyse yani tamam, RAM'ını falan arttıracağım. Hafızasını falan arttıracağım. Ama anakart naneyi yemişse artık yapacak bir şey yok. Yani bildiğiniz bilgisayar böyle kalacaktır. Buna da o kadar para verilmez. Gidip yeni bir bilgisayar alırım. Daha iyi, daha OP. Şu anlık bunu böyle kullanıyorum. Yaklaşık bir ay falan tamir ettirmeyi düşüneceğim. Ustaya, tamirciye aparacağım. Tamamdır. Şu da kendi yerinde dursun. Başka ne yapıyoruz? Ha, şurada millet ben belediye binası 11'e geçiş videosu yapacağım. Yani bildiğiniz üzere burada şu etkinliği nasıl söyleyeyim, iyi oldu, güzel oldu benim için. Hem ganimetim falan geldi. Ganimet geldiği için de şurada yükseltmeler yapacağım. Şimdilik şuraya dokunmayacağım. Bildiğiniz üzere şurada madalyalarda falan dokunmayacağım. Bildiğiniz üzere belediye binası 11'e geçiş yaptığım zaman şurayı harcayacağız. Altın iksire dokunacağız. Bu arada hiçbir şeyi almamışım. Süper yetiyi almışım. Klan kalesi pastasını almışım. Diğer her şey burada duruyor. Bildiğiniz ganimet bana lazım olacak. Şöyle düzeni de çektim. Zaten bu videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Ondan sonra hazırlarım. Yarın bu arada sandık videosu kanalda olacaktır. Yarına sandıklar oyuna gelecektir. Ondan sonra yani 2 gün sonra hoş geldin belediye binası 11 ya da efsane geçiş, akıllara zarar geçiş, beyin yakan Fatih abiye buradan selam olsun. Beyin yakan bir geçiş falan yaparız diye düşünüyorum. Oradan aldım zaten, eski bir Conqueror izleyicisiyim. Neden Conqueror izleyicisiyim? Bu videoda çok fazla konuştum. 10 hesap, 11 hesap sevdası oradan geliyor. Fatih abim sevdirdi yani 11 hesap, 10 hesap bir adam klan savaşları yapıyordum yaklaşık 2 yıl bundan önce. Şöyle klanımı görüyorsunuz. Bu klanı da öyle açtım. 11 tane King hesabım vardı. King 1, King 2, King 11'e kadar hesabım vardı. Yani bildiğiniz 11 tane. Ana hesabım şu hesabım King 1 hesabım. Yani bu klanı bu hesap üzerinden açmıştım. Yani aga be diyeceğim de o hesapları da falan kaybettim. Zaten izleyicimseniz eski izleyicilerim biliyordur. Eski değil de işte izleyenler, eski başlamadık ama oyuna eski başladık. Çok fazla oyuncu, YouTuber şöyle söyleyeyim, oyunu oynamadığı zaman, YouTube'a başlamadığı zaman Clash of Clans camiasından bahsediyorum. Ben bu oyunu oynuyordum. Yani yeni değiliz bu camiada. Okey millet, çok fazla konuşmak istemiyorum.
Yavaştan videoyu sonlandırmak istiyorum. Videonun amacı günlük dost kıvamında bir video olsun istedim. Şöyle etkinliği bitirelim istedim. İnşallah yarın sandık açılımı videosuyla sizlerin karşınızda olmaya, karşısında olmaya, yine yanlış söyledim. Geçen denk geldiğinde söylemiştim. <clears throat> Yerimdeydim bu arada. Yatağımdaydım, şöyle söyleyeyim. Aklıma birden geldim ki sizlerin karşısındayım, karşınızdayım değil. Okey. Sizlerin karşısında olacağım millet. Şu hesabı da göstereyim. Zefinton son ZN hesabına bakmayın. Zaten onu yan klan için açmıştım. Yan klan derken yan klanım yok. Ligleri orada yapıyoruz. Yan klanımda, ana klanımda şu klan. Çok fazla konuşmayayım. Etiketi görüyorsunuzdur. Ulaşabilirsiniz diyorum. Çıkmadan önce millet bir tane video karıştı. Setler karıştı. Tamamdır. Çıkmadan önce videoya bir tane beğeni bırakmayı unutmayınız. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. 1000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. İnşallah yarın sandık açılımı videosunda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.